Herkese merhabalar. YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere simit görünümlü pufidik açmalar hazırladım. İçerisi kaşar peynirli, çok çok lezzetli oluyor. Mutlaka deneyin. Hemen yapım aşamalarına geçiyorum. E, yoğurma kabımın içerisine beş su bardağı kadar un aldım. bir paket instant maya, bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su ekliyorum. bir yemek kaşığı toz şeker. Bunları iki dakika şöyle bekletiyorum. Maya eridikten sonra üzerine bir su bardağı sıvı yağ, iki tane yumurtanın akını ve damak zevkinize bağlı olarak tuz. Ben iki tatlı kaşığı ekledim. E, tuz miktarı herkesin damak zevkine göre değişebilir. Ve yoğurmaya başlıyorum. Bundan sonra aldığı kadar un ilavesi yaparak hamurum yumuşak, ele yapışmayan bir hamur kıvamına gelene dek hamurumu güzelce yoğuruyorum. Un miktarı yumurtanızın gramajına göre, bazen e, unun cinsine göre bile değişebiliyor. Bunu her seferinde söylüyorum. E, ilk defa kanalımı ziyaret edenler için de e, bu videoda tekrar belirtmek istedim. Hamur yumuşak olursa açmalarınız, poğaçalarınız da çok çok daha yumuşak olacaktır. Toplamda altı buçuk su bardağı kadar e, un alıyor. Dediğim gibi yine kontrolle ekleyin. Hafif ele yapışan bir hamur olacağı için bu şekilde altını biraz unlayıp hamurumu toparlıyorum. Sonrasında üzerine streç film kapatarak yaklaşık bir elli dakika ortam sıcaklığına bağlı olarak hamur iki katına çıkana kadar hamurumu mayalandıracağım. Hamurumuz mayalandıktan sonra hemen bir havasını alıp mandalina büyüklüğünde bezelere bölüyorum. Dilerseniz hamurunu akşamdan hazırlayıp buzdolabına kaldırabilirsiniz. Sabah da bu aşamaları tekrarlayabilirsiniz. Şekil verebilirsiniz kolaylık olsun diye. Hamurlarımı, hamurun kıvamını burada çok daha net görebilirsiniz. Böyle şekil verdikçe sizi yormayan, eğer hamur sert olursa şekil vermesi de zor olacaktır. Gerçekten çok lezzetli bir poğaça oluyor. Hemen hiç merdaneye gerek duymadan e, pide şekli gibi böyle uzunlamasına hamurumuzu inceltelim. Çok fazla inceltmeyin. İçerisine kaşar peynir rendesi ekliyorum. E, bir kısmını da çocukların sevdiği gibi e, sucuk ve kaşar peynirli yaptım. Uçlarını dikkatli bir şekilde kapatıp tıpkı bir e, simit yaparmış gibi uçlarını birleştiriyorum. Yerken böyle hem pofidik poğaça hem de içinden kaşar peynirli, işte sucuklu yaptığınızda çok daha lezzetli bir hal alıyor. İsterseniz içerisine beyaz peynir ekleyebilirsiniz. Zeytin ezmesi sürebilirsiniz. E, tamamen sizin de zevkinize bağlı olarak değişebilir. E, ama bu yaptığım poğaçaları biz çok beğendik.
Bekleyen hamurlar daha kolay açılıyor. O yüzden ilk yapmış olduğunuz, yani ilk şekil vermiş olduğunuz hamurları rulo haline getirerek yapabilirsiniz. Böylece hamurlarınız zaten mayalanmış olacak. Tekrar tepsi mayası yapmanıza gerek kalmadan hızlı bir şekilde poğaçalarınızı hazırlayabilirsiniz. Tek dikkat etmeniz gereken bu kısımda güzelce kapatmanız. Eğer güzelce kapatmazsanız kaşarlar içerisinden akacaktır. Dediğim gibi bir kısmını da sucuk rendesi yaptım içerisine çocuklara göre. Bu şekilde hamurumu hazırladım. Şimdi hemen yapmış olduğum hamurların üzerine kenara ayırmış olduğum iki tane yumurta sarısını e, sürerek poğaçalarımı fırına vereceğim. Bu aşamada fırını ısıtın. yüz seksen derece ayarına gelsin. Bir beş dakika ısınmış oluyor. Ilık fırına atarsanız çok daha güzel olacaktır. O esnada da poğaçalar kabarmış olacaktır. iki tane yumurta sarısı demiştim. Akını hamuruna ayırdım. Üzerine bolca kavrulmuş susam ekleyeceğiz. Beyaz susam da olabilir ama kavrulmuş susamın hem poğaçalara ya da hamur işlerine vermiş olduğu lezzet gerçekten çok apayrı oluyor. İsterseniz beyaz susamı kavurarak, isterseniz de hazır kavrulmuş susam alarak kullanabilirsiniz. Dilerseniz hiçbir şey de eklemeyebilirsiniz ama böyle simit tadında olmasını istiyorsanız tavsiye ederim. Poğaçalarımı hazırladım. yüz seksen derece alt üst ayardaki fırında nar gibi kızarana kadar pişiriyorum. Çok güzel bir şekilde kabardılar. Hemen üzerini örteceğim. Bu hem poğaçanın çok yumuşak olmasını sağlayacak hem de daha geç bayatlamasını sağlıyor. Şöyle bir on dakika ilk sıcaklığı çıktıktan sonra hemen servis edebilirsiniz. Şöyle sizlere de göstermek istiyorum. Hem görüntü hem de lezzet gerçekten çok güzel oldu. E, mutlaka deneyin. Görmesini istediğiniz arkadaşlarla videomu paylaşmayı unutmayın. Yumuş yumuş simit görünümlü açmalarımız gerçekten çok güzel oldu. Abartmıyorum. Denedikten sonra sizler de e, fark edeceksiniz. Mutlaka deneyin o yüzden. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın. Kanalıma vermiş olduğunuz destek için şimdiden hepinize teşekkür ederim. Beni isterseniz Instagram kayınvalidem ve ben hesabından da takip edebilirsiniz. Denemiş olduğunuz tariflere ait görselleri buradan bana iletebilirsiniz. Bugünlük tarifimizin sonuna geldik. İlk kez izleyenler için sağ alttaki abone ol butonundan kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız tariflerimi kaçırmamış olursunuz. Yeni tarifler ve yeni videolarda tekrar görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.